Beni dünyaya çağırma. Ona geldim, fena gördüm. Dema gaflet hicab oldu ve nuru hak nihan gördüm. Bütün eşya-ı mevcudat birer fani muzır gördüm. Vücut desen onu giydim, ah ademdi, çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım, azap ender azap gördüm. Akıl aynı ikab oldu, bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Amel aynı riya oldu, emel aynı elem gördüm. Visal nefsi zeval oldu, devayı aynı dağ gördüm. Bu envar zulümat oldu, bu ahbabı yetim gördüm. Bu savtlar nâ-i mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Ulum evhama kalboldu, hikemde bin sekam gördüm. Lezzet aynı elem oldu, vücutta bin adem gördüm. Habib desen onu buldum, ah firakta çok elem gördüm. Dema gaflet zeval buldu ve nuru hak ayan gördüm. Vücut bürhanı zat oldu, hayat mirat-ı haktır gör. Akıl miftahı kenz oldu, fena bab-ı bekadır gör. Kemalin lem'ası söndü, fakat şems-i cemal var gör. Zeval aynı visal oldu, elem aynı lezzettir gör. Ömür nefsi amel oldu, ebed aynı ömürdür gör. Zalam zarf-ı ziya oldu, bu mevtte hak hayat var gör. Bütün eşya enis oldu, bütün asvat zikirdir gör. Bütün zerrat-ı mevcudat birer zakir, müsebbih gör. Fakrı kenz-i gına buldum, acizde tam kuvvet var gör.
Eğer Allah'ı buldunsa, bütün eşya senindir gör. Eğer malik-i mülke memluk isen, onun mülkü senindir gör. Eğer hodbin ve kendi nefsine maliksen, bila addin beladır gör. Bila haddin azaptır tat, bila gayet ağırdır gör. Eğer hakiki abdi hüdabin isen, hudutsuz bir safadır gör. Hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim, fakat bir yâr-ı baki isterim. Zerreyim, fakat bir şems-i sermet isterim. Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen isterim.